Evet. Dersimize başlayalım. Burada neredeyse herkes bilir ya. 3. sınıf çalışma soruları 1. kitap. Türkçe diyeyim, matematik yapacağım. 15 günüm var. Nasıl yapayım oğlum fene kadar ben? 147 sayfa. Neyse devam. Ben şu soruyu bir çözeyim, hemen geliyorum beyler. Hemen geliyorum, bekleyin. Evet, soruyu çözdüm, geldim hemen. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane sayfam var. Matematiğe geçmek için. Matematik. 3. sınıf matematik 1. ünite. 3. üniteye kadar var. Ben 1. üniteyi bitirmeyeceğim tabii ki de. Geçelim. Şu soruyu da çözeyim, hemen geliyorum. Evet, bunu da çözdük. Gelin arkadaşlar, şöyle bunu YouTube'a yayınlayacağım. Gelin şöyle bir fotoğraf çekelim seninle. Gelin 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 gelin. Uuu, gelin gelin gelin. Güzel bir fotoğraf oldu beyler. Güzel de özür dilerim. Da oğlum bak, telefon. Gıcık ettirme beni. Arkadaşlar telefon markanızı yazmayı unutmayın. Benimki Samsung Galaxy. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Soruyu çözeceğim. Hemen şunu da çözüp geliyorum. Yani anlamadım değil yani. Anneme şimdi yanına gittim sormayacağım. Hatta açık dursun lan. Bak şöyle şu an kalktığım zaman bak. Buradayım bak. Kolum burada, tamam mı? Ben çözüyorum. Kitap gelmesin. Bak burada kalemlerim. Ucum ve silgim. Orada o 2B ama ben 3B'yim. Çözüyorum. Cevabı yok ki lan. Beynim yandı oğlum. Beynim yanıyor. Ben ama kendi gözüme bakıyorum ha. Farklı bir yere bakmıyorum. Yemin ederim bak. Kamera burada. Kamera burada. Ben şu anda kendi gözüme bakıyorum. Şimdi kameraya bakıyorum. Ha? Şimdi kameraya bak. Şimdi kendi gözüme bakıyorum.
Ha, tamam. Bunun cevabı da buymuş. Devam ki. 4 sayfa. Arkadaşlar en sevdiğim yer görsellerle okuduğu metni içeriğini ilişkilendirir olan yer. Metinleri oluşturan ögeleri tanır. Aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olabilir? Hemen bakıyoruz. Bu adamın ben aklını seveyim. Kalem düştü ya. Hemen alırız, sıkıntı yok, aldık. Burada.
Bak arkayı da bir şey göstereceğim. Beni şurası rahatsız etti.
Bence evet. Sorunun cevabı söylüyorum. C şıkkı.
Şimdi orayı da ona göre şey ayarlarız işte.
Beyler, bütün attığım uçlar burada şu anda. Şşş, oğlum zoomlama lan şunu. Telefon zoomlama. Bir tane bırak amına. Arkadaş bu arada çok özür dilerim ya. Oğlum sinirlendim lan. Bütün attığım uçlar şu anda boşa mı gidiyordu?
Vallahi giymedim ya. Şunu kullanmadım bir kere. Oo. Hadi saçımla dedim orayı şey yapsana. Şurayı şöyle kesip. Yok hiçbir yerde ya. Geçen
Ucum var şu anda. Allah Allah. Sinirlendim ya. Çok özür dilerim de. Oğlum bütün attığım uçlar boşa gitmiş. Yani. Bütün attığım uçlar boşa gitmiş ya. Vallahi sinirlendim. Bu ne ya? Kalemin ucuna bak. Büyüdü kalemin ucu.
O zaman bu sende uzun süre kalacak. Şöyle kendimden bir şey var mı? Aklımda bir detay var.
Yok yok, örnek yani siyah olduğunu düşün yani ne fark O zaman bu sende kalacak. Dantel bile koyabilirsin. Yok. Ben şunun yüzünden giymedim zaten. Senelerdir. Şimdi de diyorum ki giy gitsin.
Onu sevmiyorsan yelek.
Kendime onu dedim, acaba yelek mi yapsam diye aldım. Bir de giyindim, dedim ki ya bir iki giyeyim de keserim. Bir bakarım ki burası böyle olmuş.
Bu 2 ya. %100 2. Bu son cevabı %100 2. Cevap anahtarı yok ki oğlum. Bak söktü bak. Bak bak bak. Açıyorum en son yeri. Onun aralarda bomboş. Yok, cevap anahtarı yok. Cevap anahtarı yok. Mesela ünitenin sonunda da yok. Bak. Ay dur. Türkçenin sonunu açayım. Bak yok. Burada matematik birinci ünite yazıyor. Oğlum nasıl bir şey bu?
Niye zorlarsın? Senin değil yani.
Hocam. Ya belki oradan bakarak yapıyoruz. Ya da ay pardon. Ya oradan bakmayarak yapıyoruzdur.
Donlarımı bile bulamıyorum artık.
Ha. Bu hocanın da bir aklı uçuyor böyle arada. <coughs> Arada uçuyor. Ne kadar arkadaşlar, ben şu iki soruyu bitireyim, hemen geliyorum. Evet, çözüm geldi. Şimdi geçiyoruz diğer sayfaya. En sevdiğim yer geldi ya neredeyse. Yaklaştım. Ha bak sese bak. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Bak hoparlörü yaklaştırdım. İçinde o yüzden içinde şey uç. Çık lan. Sinirlendirdin ya. Allah Allah. Bak uç vurdu. Kırdım. Yallah. <coughs> Okey tamam. Ben şu sayfayı bitireyim. Açıkken mi bitireyim, kapalıyken mi? Tamam. Birinci soruyu çözeyim, geleyim hemen. Hatta ben Türkçeyi bitireyim hemen. Hadi. Türkçeyi bitireceğim. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu içmeye gitmedim. Şu anda o kadar susadım ki hiç bilemezsiniz ne kadar susadığımı. Ben bir su içip geleyim. Kamera açık dursun. Ben bir su içip geliyorum bak. Şöyle kapıya koydum. Kapı. Kazıklandık lan. Ama burası beyler, geliyorum.
Pantolon gibi. Kazık olmuş.
Geldim beyler. Su içeyim. Bir yudum içtim. Oruçluyum hocam. <laughs> Şaka lan şaka. Oğlum bak tabure. Adam ol lan. <coughs> Türkçeyi bitirip geliyorum. 4 sayfam var. Arkadaşlar ben bu nasıl yiyeceğim lan? Ya video bir yana biterse? Neyse açıp neyse ben Türkçeyi bitireyim. Matematikten de 5 sayfa yapayım, bitireyim. O zaman görüşürüz sizle. Hadi eyvallah. Oğlum bu video durdura durdura olmasa ya ben söyleyeyim. Neyse süre bitmesin de bak. Şu anda 9.60. Aha 10 oldu. Kapat lan kapat. Ben Türkçeyi bitireyim. Matematikte 5 sayfa yapayım hemen geliyorum. Şurada hemen saçımı düzeltip geleceğim. Geldim beyler. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bak. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip like atın bak. Sıkıcı bir video biliyorum. Bekliyorsunuz. Ama bak lütfen daha YouTube'a yeni başladım lütfen. Bari shorts videolarımı izleyin. Çok söylemiyorum. Shorts videolarımı izleyin bari. Onlar güzel. Mesela silahımı tanıtıyorum orada. Böyle güzel bir silahım var orada. Pompalı. Onu bari beğenin ya. Bir kişi beğenmiş. O da benim. Bir kişi daha beğenmiş. Eğer o sensen adamsın. Yani değilsen adam değilsin. Adam değilsin derken yani. Neyse işte sen anladın onu. Yani kötü bir şey demiyorum ya. Sadece beğenmedi yani. Bence beğenin. Güzel bir video. Bir tane topum var öyle. Bir tane de dışarıda neydi lan ona? Ha, yılan araba vardı. Onları da beğenin. Hadi ben bitirip geliyorum. Bu sefer gerçekten bitireceğim. Hadi eyvallah. Devam ki. Evet, 3 sayfam kaldı neredeyse. Hadi bakalım. Matematikten 5 sayfa Türkçe bitirdikten sonra geri açacağım. Matematiği de hemen bitireyim. Ondan sonra serbestiz. Toplamda kaç sayfa yaptığımı söyleyeceğim. Ben nereden başladım? Buradan 1 2 3 4 5 6 sayfa yapacağım toplamda. Zaten buradayım, az kaldı ya. Az kaldı, az kaldı. Hadi ben hemen bitireyim geleceğim. Arkadaşlar devam ediyorum. Bıktım, bıktım, bıktım bu derslerden. O, neredeyse bir hafta bitti oğlum. Bir haftam daha kaldı. Nasıl bitireceğim? 147 sayfalık kitap. Allah Allah. Hayat bilgisiyle falan kolay da. Matematik de Türkçe zor. Neden? Türkçe hep okuyorsun oğlum. Bu ne ya? Okumak da okumak ya. Yani.
Okumak da okumak ya. Çok sıkıcı. Matematikte beynini yoruyor. Yani. Ne yapabiliyorsun ki matematikte de? Anca beynini yoruyor. Anca. Anca beynini yoruyor. Anca. Beynini yoruyorsun anca. Bir saattir oturuyorum burada. Bitir lan şunu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bu arada dişim sallanıyor bak şey. Ha, bir şey oluyor sandım ya. Bunu bu arada YouTube ekleyeceğim. Hala bitiremedim. Kim izleyecek de, kim abone olacak da. 13 dakika, ay 13 dakika diyorum. Oğlum ne diyorduk lan buna? Ah, 13 saniye 40 dakika. <laughs> Beynim yandı ya. Bence bu videoyu izleyin. Ben komik şeyler var. Bir gün ne oldu biliyor musun? Şimdi okullar tatile girdi 15 gün. Furkan bana ne yazmış biliyor musun espri? Bir adam 9. kattan aşağı atlamış ama ölmemiş. Neden? Sizce neden? Çünkü adamın adı Yaşar'mış. Bir anlık ben. Yani öyle espriler yazın. Kara sinek kime denir? Ay. Bir tane karakol. Böyle adamın kolu şeymiş. Diğer karakola ne demiş? Karakola düştük la. Burada bir karakol var. Yani karakol değil. Normal kara. Siyah kol. Burada da siyah kol var. Bu buna demiş ki karakola düştük. Yani. Ben şunu bitireyim geleyim ya. Hemen hadi. Hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Toplamda 1, 2 sayfam kaldı. 1, 2 sayfam kaldı. Yapmaya devam ki. Bıktım, bıktım, bıktım. Sorularda ne oluyor biliyor musun? Bu beynim. Böyle bu soru. Burada beynim var. Bir alıyor, bir diyor. Bir tam gelmiş gibi bir diyor. Evet, aynı böyle. Devam.